Nallıhan Atatürk Mahallesi'ndeyiz. Ferhat Okyay'la beraberiz efendim. Ee, Ferhat Bey evinin bahçesini botanik bahçesine çevirmiş sanki. Az önce görüntülerde izlediniz. Yüzlerce çeşit kaktüs çiçeği yetiştiriyor kendisi Atatürk Mahallesi'nde. Ee, yaklaşık e, iki yüz metrekare, üç yüz elli metrekarelik alanda e, az önce seyretmiş olduğunuz kaktüs çiçeklerini yetiştiriyor Ferhat Bey.
üç yüz elli metrekare alanda.
Ferhat Bey, anlatır mısınız? Nasıl başladınız? Nasıl bir merak geldi de bu işe başladınız?
Hasan Bey, şimdi ilk başta doksan altı doksan yedi yıllarında tek bir kaktüsle başladım.
Evet.
Yurt dışından gelme bir kaktüs vardı. Ee, bahar aylarında öyle güzel çiçek açıyordu ki kokusu böyle tüm balkona yayılıyordu.
Evet.
Ondan sonra ben e, merak etmeye başladım. Ya bunun alternatif türleri vardır. E, ondan sonra araştırdık, internette araştırdık. Baktık ki kaktüs dünyası farklı bir dünya. O kadar geniş şey var ki, çeşitler var ki.
Evet. Evet.
İşte ondan sonra teker teker almaya başladım ben. Daha sonra kaktüs gruplarının olduğunu fark ettim. Kaktüs gruplarına girdik. E, kendi arkadaşlarımız bu her akşam araştırıyorum.
Tabii araştırıyorsunuz bunu internetten böyle. Yapan kişilerden soruyorsunuz.
Aynen soruyorum.
Merak çünkü. Evet.
Nasıl besleniyor, ne, ne yapmamız lazım, gübre ne vermemiz lazım, hangi türlerin isimlerine, isimlerini kodluyoruz. Ee, daha sonra geniş bir camiada buldum kendimi. Orada da tanınmaya başladım.
Peki Ferhat Bey şöyle diyen oldu mu? Nallıhan'da kaktüs yetişmez diyen oldu mu?
Kaktüs yetişmez diyen, e, ya yetişir de şöyle söyleyeyim.
Çünkü belli bölgelerde yetişir bu.
Nallıhan'da çok zor.
Hı hı.
Nallıhan'da çok zor. Belirli bir kışın belirli bir ısı seviyesini yakalamanız gerekiyor.
Evet. Evet.
Hani çok e, ısı bir ortam da istemiyor ama e, eksiye inmemesi lazım.
Evet.
Şimdi ben seram var mesela, serayı ısıtıyorum. Isı lambalarıyla falan ısıtıyorum.
Hı hı.
E, eksiye indirmeden bekletiyorum. E, bakımları biraz e, çok farklı. Mesela yazın rutin sulama yaparken kışınları kışın fazla sulamadan hat tatlı tatlı üşütmek gerekiyor çiçek yüklenmesi için.
Evet. Evet. Evet.
Onun haricinde bu şeylere, kurallara riayet ettikten sonra e, gerçekten kaktüse aşık olursunuz yani.
Hı hı. Evet, biz çekim yaparken gerçekten şaşırdık. E, yüzlerce kaktüs çiçeği var burada. Tabii bunlar da bir bakım ister.
Aynen. Bakım istiyor.
E, asli işiniz haricinde
Top. Benim aslında işim, ben bunu hobi olarak yapıyorum.
hobi olarak yapıyorsunuz.
Hobi olarak. Aynı zamanda üretiyorum da.
Üretiyorsunuz. Evet.
Tohumdan üretiyorum ve tohumdan üretmek daha bir e, ayrı bir hassasiyet isteyen bir tür.
Evet. Evet, evet.
Günlük bakacaksın, nemini kontrol edeceksin, kurutmadan e, onları büyüteceksin, ilaçlamalarını yapacaksın.
Evet, evet. Evet. Evet.
E, zararlıları var böceklerin, onları ilaçlıyoruz. E, toprağı özeldir. Toprağı e, bahçe toprağına olmuyor. Ha, oluyor da olmuyor.
Yani evet.
Daha sonra hasta oluyor. E,
İnanır mısınız biz gerçekten hangi birini çekeceğimize şaşırdık. Hepsi birbirinden güzel değerli takipçilerimiz. E, biz gerçekten Ferhat Bey'i tebrik ediyoruz. E, mesela e, çekerken merak ettiğim kaktüsler vardı. E, Ferhat Bey bunların isminin çoğunu biliyordur tabii.
yani Latince çoğu pek akılda kalmıyor ama yine de çoğunu biliyoruz mesela.
Latince. Mesela bunlar ne?
Onlar yaşlı adam kaktüsü.
Yaşlı sakal görüntüsü olduğu için değil mi?
Yaş, yaşlı adam kaktüsü hatta yani ismi de Cephalocereus senilis variegata.
Evet. Ha, burada var. Mesela hemen soralım. Şurada güzel bir renkli. Bunun adı ne mesela?
Bunlar Mammillaria türü, variegata.
Tabii, yabancı hep değil mi?
Ha, şunlar, şunlar Türkçe isimli, ya şunlara söylüyorlar.
Türkçe isimli olan var mı?
Kaynana topuzu diye geçiyor ama kaynana topuzu değildir.
Kaynana topuzu.
Echinopsis okshana'dır.
Evet. E, maşallah biliyorsunuz bunların isimlerini.
Yani
Yani yüzlerce çeşit kaktüs var burada. Hangi birini konuşalım?
şu Geontiina mexicana, şu, şu Onzuka cristata, şu Ariocarpus,
Mesela şuradan şu. Evet. Bunu biliyorsunuz bunları.
şunlar Atropine V-type, Lophophora, onlar Ubelmane'nin kristatı.
Evet. Şu da güzel.
Şu karşısının farklı bir varyetesi.
Şu mu?
Şu kırmızı olan.
Ha, kırmızı şu.
Evet.
Az önce çektik. Şimdi Ferhat Bey, e, öncelikle tohumla başlıyorsunuz değil mi efendim? Saksılara.
Yani ilk önce e, çiçek çiçeklenme aşamasında, tam çiçek açtığında e, Birkaç türü ama aynı ırktan olan birkaç türü e, sulu boyayla, fırçasıyla çapraz polenliyoruz.
Evet. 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 Evet.
Döllenmesini sağlıyoruz.
Evet. Hı hı.
Ki ortaya o tohumlardan yeni ürünler, yeni melez türler çıksın diye.
Meydana gelsin, evet. Hı hı.
Yani farklı bir tür çıkıyor. Çiçeği farklı açıyor, yapısı bazen farklı farklılık gösterebiliyor.
Evet, evet. Peki e, ilk e, sera içindeki bölüme gidelim beraber. Oradan da bir bilgi alalım isterseniz. Kameraman bizi takip etsin. Evet. Ferhat Bey'in e, serası burada e, saksılıyor değil mi efendim? Burada başlıyorsunuz yetiştirmeye.
Burada üretiyoruz, üretiyorum. Esas küçükler öbür tarafta.
Üretimin asıl noktası burası mı? Buradan başlıyorsunuz.
Evet, burada yavrulardan buraya başlıyoruz.
Evet. Evet.
Kafanız, kafanıza dikkat edin.
Evet. Şöyle değişik e, tipler var.
Ya bunlar mesela, bunlar iki sene oldu dikeli mesela şu yavrular. Bunlar iki senelik yavru.
Evet.
Bunlar ya, yavrudan tohumdan büyüyenler.
Şu an bunlar yavru. Değerli takipçilerimiz, yavrular bunlar.
Evet.
Az önce e, gördüğümüz kaktüsler de büyüttüğünüz şekilde öyle olacak.
Evet. Onlar büyüyünce öyle olacak. <laughs> Aynen.
Daha da büyüyecekler mi onlar?
Tabii.
Tamam.
Büyüyecekler.
Şurada güzel bir, bunun adı ne? E, kameramanım bu detay alsın.
Bunlar e, Astropium variegata. Şöyle alalım.
Hop diyemiyorum ben.
Astropium variegata.
Astropium variegata. Evet, söyleyebildim.
Variegata, evet. Şunlar da Puna Bonie, duttu bak şunlardan yavru patlatacak.
Evet, evet, evet.
Bunlar e, kıymetli türlerden. Dışarıda da vardı.
Gerçekten öyle. Ee, vakit ayırabiliyor musunuz gerçekten?
Ya vaktim pek olmuyor ama e, dışarıda boş gezmektense burada gezince insan stresimi atıyorum.
Stres atıyorsun tabii, ne güzel.
Yani o tarzda aç.
Yaklaşık kaç tür kaktüs çiçeği var bahçede?
Bizim bahçede iki yüz, iki yüz, iki yüzün üzeridir yani iki yüz elli falan vardır çeşit olarak. Ama genel olarak da yirmi bin türün üstünde kaktüs türü.
Bu. Sadece sera içinde değil, dışarıda değil, evinin etrafında da, bahçede de yayılı bunlar.
Ya bazı kaktüsler e, çok büyüdüğü zaman seraya koyamıyorum. Mesela dışarıda gördüğünüz büyük e, şey var.
Evet.
E, altın top, altın barel dediğimiz e, tür var.
Hı hı.
Buraya koyduğumda burayı kapattığı için onu salona çıkarmak zorunda kalıyorum.
Tamam.
Bir de ağacın dibindeki uzun var ya, onları salona çıkarmak zorunda kalıyorum.
Bahçede gezerken e, farklı bir tür, büyük bir tür var burada. Bunun adı ne Ferhat Bey?
Altın top, altın barel deniliyor.
Altın top, topa benzediği için.
Ha, farklı, yani dört beş tane isim var bunun. Bu da e, genelde büyük şehirlerde ve sıcak olan büyük şehirlerde park bahçe dizaynlarında kullanılıyor. Ha, park bahçe dizaynı.
Park bahçede, evlerde.
Evlerde e, ya çok tavsiye etmiyorum.
Evet.
Gölgede formları bozuluyor.
Evet. Görüyorsunuz değerli takipçilerimiz, farklı farklı e, kaktüsler var burada.
Kendine çıkarıyor. Mesela bu mor açar mesela. Ha, mor açar.
Mor açıyor. Bir de bunları inşallah çiçekliyken çekeriz.
İnşallah ben size gönderirim çiçeklerini. Ben yapma, orada tomurcuklar var bak.
İnşallah. İnşallah.
Şu dallılar mesela tomurcuklar var.
Evet. Peki e,
Havuzumuzu görmenizi öneririm. Nilüfer'de.
havuzun içinde de var.
Nilüfer var havuzun içinde.
Nilüfer var, evet.
Evet, yapraklanmaya başladı. Şimdi yazın ortasına doğru komple yaprak dolar ve her tarafı çiçek olur.
Hı hı. Evet, ne güzel. Peki Ferhat Bey, e, siz ne güzel yapıyorsunuz, bu hale getirmişsiniz bahçenizi. Tavsiye eder misiniz böyle hobi olarak yapmak isteyenlere?
Ya boş işlerle uğraşmaktansa da bir tavsiye ederim.
Değil mi?
Güzel iş, stresinizi alıyorsun. Ayrıca kaktüsün radyasyon alma özelliği var evde. Ha, güneş gören, güneş gören alanlarda arkadaşlar bakabilirler.
Radyasyon alıyor. Evet, bunu ilk defa duyuyoruz. Evet.
Biz size çok teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim.
Emeğinize sağlık, gerçekten tebrik ediyoruz sizi.
Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Teşekkür
Evet, kendini bu tür uğraşlara vermek isteyen hemşehrilerimiz Ferhat Bey'den her türlü yardımı alabilirler değil mi efendim?
Her konuda yardımcı yapabilirim. Bilgi de veririm, ürün de veririm, yardımcı olurum yani.
Evet.
Yeter ki onlar da kendine bir hobi edinsinler. Ya, farklı hobiler insanı diri tutar.
Evet, ne güzel. Tabii. Efendim biz e, Ferhat Bey'i gerçekten e, tebrik ediyoruz. Güzel bir uğraş. Darısı başımıza diyoruz inşallah biz de başlarız böyle bir e, yetiştiriciliğe, kaktüs yetiştiriciliğe, farklı bir e, tür gerçekten.
<laughs> İnşallah. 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 Güzel bu. Tüm stresinizi alır.
Evet, teşekkür ediyoruz efendim.
Rica ederim.
Sağ olun.
Her zaman beklerim.